Gel gel sağ yap topla götü mindere kodun rahatladıysan kalk bana bir çay getir gözünü seveyim Ayşe, darlandım vallahi.
Az dur o be, yoruldum.
Sen ne yapıyorsun da yoruluyorsun sabahtan akşama kadar götü deviriyorsun buraya yan gelip yatıyorsun.
Uy zıkkımın kökünü iç hemen ha. Akşama da senin döküntülerini toplarım, evi süpürüyor. O bitiyor yemek başlıyor, çorba kaynar, osuruklu beyölce ayıkla, ekmek mayala. O bitiyor halı ikilimi çırp, o bitiyor çarşafın yüzünü değiştir, senin anan çamaşırlar.
Lan tut anayı ağzını bozma, ağzını bozma. Kardeşin olacak Sadullah'a soruyorum. Nerede o yanındaki itle? Yine kovboy işinden kovuluklar bunlar.
Aslında onların bir suçu yokmuş. Adam hep Sadık'ı öldürüyormuş. Sadık da olmaz öyle demiş. Sadullah da Sadık'ı koruyunca adam bunlara balta çekivermiş. Sonra
Hemen savun, hemen savun ha. Hemen savun. İt ile uğursuzu hemen savun. Nereye gittiler diyorum. Yılmaz'ın oraya gittiler mi? Adam bekliyor bak. Hazır iş sigortası var.
Sadullah sabahtan gittiler. Antik tiyatroda opera konseri varmış. Antalya'dan seyyar tuvalet koldurtacaklarmış oraya. Sabah dikli gitti çocuğum. Bir gün yüzü göremedi kuzum.
Kuzu mu? Kuzu. 40 yaşında kuzu mu olur lan? Dana o, dana. İt ile uğursuz. Bu sefer sıçmasalar bari.
Çok üstüne varıyorsun sen bu çocuğun ama.
Varacağım tabii. Varacağım. Adam olsun it. Evlensin, yuva kursun. Kertenkele gibi sürtüp duruyor sağda solda ya. Ben ölürsem kim sahip çıkacak sana?
Oo tövbe tövbe, sanki 100 yaşına varık. Sen hepimizi gömersin canım.
Yok yok. Hissediyorum içten içe çürüdüm, bende bir şeyler var. Şu ilaç kesemi getir hele Ayşe. Bir tansiyon hapı alayım, bir kan sulandırıcı alayım ya. Hep o ölüyormuş da bu defa da o ölsünmüş. Lan oyun mu? Sen ölsen ne olur, öbürü ölsen ne olur? Ver şunu ver.
Vallahi leblebi ve hap içiyorsun boyuna. İyice hastalık hastası oldun sen.
Midem de yanıyor zaten, bir tane de mide hapı alayım.
Bence bunların hepsi psikolojik. Ender şişelerin içine basacağın şekeri, o zaman plasebo etkisiyle iyileş gari.
Sen nereden biliyorsun lan bu böyle şeyleri? Nereden öğreniyorsun sen ya? Allah Allah. Göç gün devirip yattığın yerde nasıl bunları biliyorsun anlamıyorum. Ben kahveye gideyim.
Şş, bana bak. Bana de sönmemiş kiracı alıver. Akşama badılcan reçeli yapacağım. Bir de 3-4 tane kitap al, kızlarla kitap kursuna yazıldık. Onlara nereye diyeceksin öyle et.
Allah Allah. Kireci anladık, patlıcan reçeli yapacaksın da. Kitap ne ya? Kitap kulübü ne ya?